Arkadaşlar, bu videoda yapay zeka kariyerinizi mahvetmenin 3 yolundan bahsedeceğiz. İlla yapay zeka kariyeri olmasına gerek yok arkadaşlar. Yapay zekaya ilgili bir kariyer de olabilir bu. Mesela robotikçi de olabilirsiniz. Bunun 3 yolundan bahsedeceğiz. Bu 3 hatayı yaparsanız ben başarılı olacağına çok fazla inanmıyorum. En azından kısa süreli. Tabii ki de bu hatalar kapanamaz diye bir şey yok. İstediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Tabii ki de zaman alacaktır ama. Ama derseniz ki ya arkadaş ben böyle yapmadım, ben farklı bir yol izledim. O zaman bana yorumlarda yazın. Bu hatalardan birini yaptım yine de başarılı oldum diyorsanız bana yorumlarda yazın. Birinci madde arkadaşlar, matematiğini öğrenmemek. Arkadaşlar çok fazla genç arkadaşla ben iletişimdeyim. Çok bariz bir şekilde sorulan sorulardan matematik bilmedikleri belli oluyor. Ben buradan yargılamıyorum bu arada. Ben de olsam büyük ihtimalle bir anda böyle Deep Learning, TensorFlow, PyTorch böyle şeylerine girmek isterdim. Hemen bir tutorial'lar yapmak isterdim. Bunda yanlış bir şey de yok. Bunlar insanı şevk eder. Ama arkada matematik dönüyor arkadaşlar. Yani bir gradient descent deseniz, işte ne bileyim başka şeyler deseniz, bunları anlamanız için matematiğini bilmeniz lazım. Ve öte yandan şey yapsanız bir açıp makale okumanız lazım yapay zeka kariyeri yapıyorsanız. Çünkü yapay zeka kariyeri öyle şey olmuyor. Tutorial'ları, internetteki tutorial'ları izleyin falan olmuyor. Açıp güncel makaleleri okuyacaksınız. Makalenin içinde de tabii ki de yazı da var. Ama ne bileyim matematik de var. Matematiğini okuyabilmeniz lazım. Ha, ben size bu arada şey demiyorum. Çok böyle üst bir matematikten de bahsetmiyoruz. Temelleri bilseniz çoğu zaman yetiyor yapay zeka için. Ne bileyim işte lineer cebir, işte multivariate kalkulus, normal kalkulus, diferansiyel. Hani herkesin hani üniversite eğitiminde aldığı şeyler. Üniversite okumayan arkadaşlar da bunları tamamlasın tabii ki de dışarıdan. Yani bunları bilmezseniz arkadaşlar tabii ki de ne olduğunu bilemezsiniz. Ben size bakın şey demiyorum. TensorFlow, Keras, işte PyTorch tutorial'ları yapmayın demiyorum. Ama matematiğini öğrenmemek çok büyük bir hata. Zaten dediğim gibi sorulan sorularda falan çok bariz bir şekilde belli oluyor. İkinci hata da arkadaşlar makine öğrenmesini tamamen atlamak. Tamamen derin öğrenmek, derin öğrenmeden başlamak. Derin öğrenme evet arkadaşlar çok inanılmaz sonuçlar veriyor. Ama başka bir videoda bahsederim. Derin öğrenmede çok temel sorunlar var. Yani her yerde kullanamıyoruz maalesef. Evet yani diyeceksiniz ki arkadaş Tesla arabalarda kullanıyor. Sen nasıl kullanamıyorsun? Ama şöyle bir şey var. Tesla o arabada o otopilot dediği için başına çok büyük sorunlar açılıyor biliyorsunuz. Çünkü daha o denli hazır değil algoritmalar. Biliyorsunuz bir sürü ölümlü kaza oldu vesaire. Bir kere otopilot neden <clears throat> pardon, otopilot neden direksiyonun üstünde el istiyor, değil mi? Neden? Çünkü en basitinden bir tip vereceğim. Derin öğrenme ne kadar hata yapacak? Mesela diyoruz ki %1 hata yapacak. Ya da şu durumda şu hatayı verecek diyemiyoruz arkadaşlar. Maalesef bu derin öğrenmede en fundamental, yani temel sorunlardan biri. Bu error sınırlarını belirleyemiyoruz derin öğrenmede. Ha, diyeceksiniz ki arkadaş datasete veriyorlar işte %98 çıkıyor, demek ki hata payı %2, öyle hesaplanmaz arkadaşlar. Bu sadece o dataset üzerinde verdiği başarıdır. O sizin matematiksel olarak ispatlayabilmeniz lazım. Bu şey network işte en kötü koşulda bile %2 error verecektir diye. Maalesef böyle bir şey hesaplanmıyor. O yüzden dediğim gibi derin öğrenme her yerde öğrenemiyoruz. Ayrıca da çoğu şey makine öğrenmesinden geliyor. Şimdi mesela bir sürü derin öğrenme makalesine bakın. İşte oradan çevriliyor, bu buradan çevriliyor, triplet loss'lar işte onlar uzaklaştırıyor ama en sonunda mesela clustering yapıyorsunuz. Yani kümelenme. Kümelemeyi siz şimdi bilmiyorsanız nasıl yapıldığını olmaz yani, o makaleyi anlayamazsınız ki ayrıca da kendiniz yeni metotlar da ekleyemezsiniz. Yani şimdi mesela küçücük bir şey kümelendireceksiniz ve bitecek, işinizi yapıyorsunuz. Normal yapay zeka mühendisisiniz. Günlük bir veri geldi, lap diye koyacaksın kümelendirici bir şey mesela ne bileyim şey K-means veya da DBSCAN koyacaksın. Lap diye çıkacak. Ama sen onu bilmiyorsan, ay bunu derin öğrenmeyle falan çözeyim diyorsan zaten o olmaz. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Almanya'da da özellikle böyle. Yani makine öğrenmesi bilmeden mülakatlara girerseniz büyük ihtimalle mülakatlarda hüsran olacaksınız. Çünkü ben çoğu arkadaşımdan da duyduğuma göre çok ağır bir şekilde makine öğrenmesi soruluyor. Üçüncü maddede arkadaşlar programlamayı boşlamak. Bu sanki birinci maddeyle çelişiyormuş gibi ama değil. Programlamayı boşlayamazsınız. Neden? Çünkü programlamayı arkadaşlar çok iyi bilmeniz lazım yapay zekada. Neden? Çünkü çok maintainable, yani sürdürülebilir kodlar yazmanız lazım. Bir sürü kişinin üstünde çalıştığı kodlar yazmanız lazım. Ve hatta bu kodları değişik yerlere deploy edebiliyor. Yani oralarda çalıştırabiliyor. Mesela telefonda veya da ne bileyim Bulut sistemlere yükleyebiliyor olmanız lazım. Bu teknolojileri bilmeniz lazım. Bunların içinde bunlar öğrenilir. Bunlar dert değil ama siz programlamanın temellerini bilmiyorsanız, programlamayı boşladıysanız tabii ki de sizin için çok çok zor olacaktır. O yüzden arkadaşlar yapay zekaya girerken veya girmeden önce en iyisi tabii ki de ben özellikle Python'ın çok iyi öğrenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle söylüyor genelde, işte ben Python'ı bitirdim, Python'ı öğrendim. Bir programlama dilini baştan sona öğrenmek her zaman dediğim gibi çok kolay değildir. Ben bile, yani ben bile derken öyle şey iddia etmiyorum ama ben bile böyle Python'ı bitirdim falan diyemiyorum. Her gün yeni bir şey öğreniyorum. Hem de temellerden. O yüzden arkadaşlar derinlemesine girin. İyice öğrenin. Ondan sonra makine öğrenmesi, yapay zeka, programlama hepsini bir arada öğrenirseniz arkadaşlar merak etmeyin. O sizin o çok merak ettiğiniz işte böyle çok acayip üstün teknoloji kullanan modeller zaten sizin hayatınızın bir parçası olacak. Her gün onları yerleştirerek işte aslında bir puzzle gibi verilerle birlikte sonuç çıkarmaya çalışacaksınız, problem çözmeye çalışacaksınız. Eğer ki doğru ilerlerseniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.